İşin böyle Cumhurbaşkanı'nın işte yumruğu vurdu, Davutoğlu'nu indirdi, yoluna devam ediyor diye düşünmüyorum. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Siyasette bir defa çatlak olduğu zaman bir daha vazo yapışmaz.
AK Parti'de kongre takvimi, onu da hatırlatalım şimdi son dakika. AK Parti Mayıs ayında kongreye gidiyor. Şimdi açıklama geldi.
Metehan Demir büyük bir partinin Mayıs ayında kongre için salon tuttuğunu yazmıştı bundan bir ay evvel.
Evet. AK Parti Mayıs ayında kongreye gidiyor. Hurşit Bey, ne demek bu? Sizin bu söyledikleriniz tamamen tersi mi demek?
Onu göreceğiz. Bilmiyorum. Eğer yani yarın
Ben öyle algılıyorum.
O zaman Ekim ayında da erken seçimi herkes beklesin. Buradan o çık.
Peki iki konuğumdan özür dileyerek bir araya gideyim sizi bölmemek adına. <laughs> Çok
ben bunun Cumhurbaşkanı'nın aleyhine olacağını düşünüyorum.
yine de yani bu sonuçta neden onu da konuşalım izin verirseniz bir araya gideceğim.
Evet. Siyaseten sonunda aleyhine olur.
AK Parti'de kongre takvimi de açıklandı. Mayıs ayında kongreye gidecek AK Parti. Bütün bunları konuşacağız. Perde arkasını konuşacağız. Bizden ayrılmayın lütfen. Karşıt görüş devam ediyor, devam edeceğiz ama bir son dakika gelişmesi paylaştık az önce. AK Parti'de yarın MYK toplantısı yapılacak. Toplantı sonrası Başbakan Davutoğlu açıklama yapacak dedik ve bu arada kongre takvimi de yarınki toplantıda belirlenecekti ama Mayıs ayında kongre yapılacağı son dakika bilgisini de ekranlarınızda görüyorsunuz. Şimdi detaylar için Ankara'ya gideceğim. Haber müdürümüz Aysun Torun karşımda. Aysun, detaylar sende.
Evet, 100 dakikalık görüşmede aslında detaylı bir görüşme yapıldı. Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında her şey enine boyuna konuşuldu. Toplantı sonrasında Cumhurbaşkanlığı haftalık olağan görüşme dedi. Bir açıklama olmayacak dedi. Ancak bizim edindiğimiz bilgiler Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun bu görevi bıraktığı yönünde ve AK Parti'de bir kongre kararı alındığı yönünde. AK Parti'nin bir ay içinde kongreye gitmesini bekliyoruz. Bundan sonraki süreçte zaten bir süredir konuşuluyordu. Son olarak Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında Genel Başkan'ın Teşkilat Başkanı eliyle kullandığı yetki MKYK'ya devredilmişti. Aslında en büyük krizin de o olduğu söyleniyordu. AK Partili yetkililer bir kriz olduğu iddiasını yalanladılar. Hatta AK Partili Ömer Çelik o toplantı sonrasında AK Parti'nin sözcüsü bir kriz olduğuna ben size haber vereceğim dedi. Tüm bu iddialar yalanlandı. AK Parti'nin içinde bir fitne yok mesajları verildi. Ancak dünkü grup toplantısı sonrasında, özellikle dünkü grup toplantısında Başbakan'ın mesajları önemliydi. Her makamı elimin tersiyle iterim mesajları önemliydi. Sonrasında Merkez Yürütme Kurulu toplandı. AK Parti'nin A takımı o. Başbakanın başkanlığında toplanıyor. O toplantıda da Başbakanın istifa sinyali verdiğini biliyorduk zaten. İşte bugünkü görüşme onun için önemliydi. 19'a doğru başladı. 100 dakika sürdü, 1 saat 40 dakika sürdü ve Başbakanla Cumhurbaşkanı özellikle de bundan sonraki süreci konuştu. Aslında bugüne kadar gelinen noktada hem Cumhurbaşkanlığı hem Başbakanlıkta bazı rahatsızlıklar olduğunu biliyorduk. İki kanatta da artık Bu gelinen noktada bu iş böyle gitmez noktasına gelindiği de ifade ediliyordu. İki taraftan edindiğimiz bilgiler bu şekildeydi ve bugün artık kongre kararı alındığı belirtiliyor bu görüşmede.
Aysun bir araya...
Peki bu kongre nasıl olacak? Önümüzdeki süreçte bir ay içinde böyle bir kongrenin yapılmasını bekliyoruz.
Aysun duyabiliyor musun beni? Ha, tamam, araya gireceğim, bir şey soracağım.
Duyuyorum Alçakilter.
Demin dedin ki en başında aslında önemli bir bilgiyi verdin. Duyduklarımıza göre Davutoğlu görevi bıraktı. Yani istifa mı etti Aysun bugün Davutoğlu? Biraz onu anlatalım. Geri kalanların hepsini bugün zaten detaylıca verdik. Yani bugün masaya istifasını mı koydu Davutoğlu? Yoksa MYK'da git konuş mu dendi? Yani nedir kulis bilgisi sana yansıyan?
Aslında zaten Davutoğlu'nun görevi bırakacağına dair bilgilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gittiği ifade ediliyordu. Bugün de yine Davutoğlu'nun görevi bırakmak istediği görüşünü dile getirdiği de belirtiyor. Net bir şekilde istifa diyebilir miyiz? Henüz yazılı bir şekilde, resmi bir şekilde hayata geçmediği için diyebileceğimizi düşünmüyorum. Ama yarın Başbakan Ahmet Davutoğlu MYK'yı toplayacak. Sonrasında muhtemelen bu kararını açıklayacak ve MKYK süreci de olacak. Merkez Karar Yönetim Kurulu bir kongre kararı da alınması gerekiyor. İşte o kongre süreci olana kadar Davutoğlu'nun görevde kalmasını bekliyoruz ama aslında burada kritik nokta şu: bu kongrede Davutoğlu tekrar aday olacak mı? Davutoğlu bıraktı kısmı bu açıdan önemli. Bu soruya yanıt aranırken önemli. Davutoğlu tekrar aday olmayacak. Bizim edindiğimiz bilgiler bu şekilde. Bunun için zaten Davutoğlu'nun bıraktığını söyleyebiliyoruz. 21 aylık bir görev süresiydi. Başbakan Ahmet Davutoğlu 21 aydır görevde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aslında daha önceki dönemde de en yakın isimlerden biriydi. Ama bu görev süresi içinde bazı rahatsızlıklar olduğu ifade ediliyordu ve bugünkü görüşmelerde de Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında bu konuların konuşulduğu, tüm boyutlarıyla konuşulduğu, rahatsızlıkların iletildiği ve bundan sonraki süreçte de bu krizin aşılamayacağı noktasına gelindiği de ifade ediliyor ve bunun içinde bir kongre kararı alındığı belirtiliyor. Şimdi yarın MYK toplanacak, sonrasında Başbakan açıklama yapacak, sonrasında bir Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısı yapılabilir. Çünkü kongrenin toplanması buna bağlı. Aslında MKYK ile de oluyor, delegelerin imzasıyla da oluyor. Ama MKYK'nın toplantısı yeterli görülebilir şu noktada. MKYK da toplanabilir. Sonrasında da bir kongre kararı alınabilir.
Evet.
Ve AK Partili kurmaylar şunu söylüyorlar: en fazla bir ay içinde bu kongre toplanabilir ve AK Parti'de yeni bir isimle yola devam edilecek gibi görülüyor Balçık İlter.
Peki. Aysun Torun, teşekkür ediyorum. Aktardığın çok önemli kulis bilgileri için. Ufuk Uras, şöyle soracağım. Yani hakikaten çok önemli bilgileri aktardı. Şöyle ki Davutoğlu bırakıyor dedi. Ama o bırakıyoru yani MYK'da tekrar aday olmayacak. Yani bir güven oylaması ya da ben kendim güçlendirerek çıkıyorum demeyecek. Ne düşünüyorsunuz? Tablo değişti.
Valla Ben değişiklik kanaatinde değilim. Çünkü birinci turda bana söz vermeyerek öngörülerimin nasıl doğru
Davranışlarıyla örnek bir kişi ve üstüne aldığı her görevi açıkçası canını dişine takarak gerçekleştirdi. Bir kere Davutoğlu kalacaksa da gidecekse de kendisine bir Türk vatandaşı olarak teşekkür etmek hepimizin borcu. Sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan da eğer bundan sonra Davutoğlu'ndan yolları ayrılacaksa bile ona mutlaka teşekkür etmiştir. İleride eğer öyle bir şey olacaksa Cumhurbaşkanı ona gene teşekkür edecektir. Yani Davutoğlu ihmal edilmemesi gereken önemli bir kişi. Bunu bir kere vurgulayalım.
Evet, Ankara kulislerinden bilgiler yağıyor. Kongrenin Mayıs sonunda olabileceği yolunda bilgiler var. Takvim yarın belirlenecek. Evet.
Yani bu kongrede mutlaka yani MYK'da alınan karar MKYK'da da onaylandıktan sonra o kongre Mayıs'ta yapılacaksa yapılır.
Evet.
Yani MHP'de gördüğümüz kongre tartışmaların AK Parti olması mümkün değil. Mümkün değil. Ondan yani belli ki bugün Beştepe'deki Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında görüşmede bu kriz galiba olumsuz sonuçlanmak üzere bir çizgiye bağlandı. Yoksa niye kongre toplansın durup dururken? Yani demek ki daha önce genel başkanın yetkilerinin elinden alındığı o MKYK yapısının değişikliği ciddi bir işaretmiş.
Evet.
Siyaset böyle.
Şimdi siz soruyordunuz kimin yetkisi nedir?
Teşekkür ederim.
Yani 70.
Şimdi
maddeye göre, tüzüğe göre ya 5'te 1 oy ya da MKYK kararı veya genel başkanın çağrısı.
evet. Evet, onun bir yani seyircilerimiz nezdinde de bir aydınlığa kavuşması iyi oldu. Yani MYK ve MKYK arasındaki ilişki kim ne etkili. Şimdi burada krizden söz etmek için uzmanlık alanlarımızdan hasbelkader biri de kriz iletişimi yönetimi olduğu için ifade etmeye çalışalım.
Ve yönetimi
Krizden söz etmek için hasara bakılır. Ortada bir hasar varsa krizden söz edilir. Yani hasar yoksa krizden söz edilmez.
acaba olmayacak mı?
Şimdi bakalım.
Evet, yani bir de o var, merak edilen bunun izi.
Şimdi bir de şunu söyleyelim. Çok güzel ifade ettiler Sayın Barlas. Müneccimlik yapmak için ne yapmak lazım? Geçmişe bakmak lazım. Yani harikalar yaratmış olan bir Sağlık Bakanı vardı.
Recep Akdağ.
Hı.
Recep Akdağ. Dünya literatürüne geçmiş, büyük başarılara imza atmış. Türkiye'de sağlık sektörünün karakterini değiştirmiş.
AK Parti'ye oy getiren en önemli işlerden birini yapmış isim olarak.
3,5 milyon oyu var deniyordu falan. Değil mi?
Bir o. İkinci örnek vereceğim örnek yani efendim?
Milli Eğitim Bakanı mı? Milli Eğitim Bakanı mı? Ömer Bey.
Evet, Bülent Arınç ondan sonra.
Ha, Bülent Arınç.
Yani Ali Babacan. Yani Ali Babacan uluslararası arenada isim yapmış. İşte aman o giderse perişan olur Türkiye falan. Şimdi bu gördüğünüz gibi bunların hiçbiri bir AK Parti ve Türkiye içinde bir krize neden olmadı. Benim şahsi kanaatim, hani Amerikalılar bu tür durumlarda hemen meşhur o deyişlerine başvururlar, with all respect diye. Yani bütün saygımla şunu ifade edeyim ki tabii ki üzülürüm Ahmet Davutoğlu'nun görevi bırakmasından. Zaten AK Parti kültüründe de göreve talep olunmaz. Görev kabul edilir. Görev talep edilmez. O yüzden onların kültür ve değerlerinde, AK Parti kültür ve değerinde eğer zaten lider, üst akıl veya ne diyorsanız doğal lider, o tevdi edilen görevi artık geri alıyorsa da ısrar edilmez. Yani bu kültür ve değerler AK Parti içinde yerleşmiştir. Onun için de Sayın Barlas'ın dediği gibi MHP'de olan bir müsamere, tırnak içinde ifade edeyim, 4 tane başkan adayı işte falan filan, böyle bir şey olmaz AK Parti'de. Tekrar göreceksiniz ki eğer Sayın Davutoğlu eğer ısrar edilecek olursa kendisinden görevin iade edilmesi, iade edecektir ve hiçbir tereddüt etmeden, bunun kendisi de gayet net ifade etmiştir. En ufak bir çelişki de çıkmayacaktır. Ve de bakın bugün zaten ben hemen ilk borsaya baktım, hemen öğleden sonra dolara baktım, altına baktım falan. Ortada ben kriz görmek isteyenlerin hüsrana uğrayacağını bir kez daha söylemek istiyorum. Yani işte 17 Aralık, 25 Aralık deviremedi AK Parti'yi. İşte
Başkanı eliyle kullandığı yetki MKYK'ya devredilmişti. Aslında en büyük krizin de o olduğu söyleniyordu. AK Partili yetkililer bir kriz olduğu iddiasını yalanladılar. Hatta AK Partili Ömer Çelik o toplantı sonrasında AK Parti'nin sözcüsü bir kriz olduğuna ben size haber vereceğim dedi. Tüm bu iddialar yalanlandı. AK Parti'nin içinde bir fitne yok mesajları verildi. Ancak dünkü grup toplantısı sonrasında, özellikle dünkü grup toplantısında Başbakanın mesajları önemliydi. Her makamı elimin tersiyle iterim mesajları önemliydi. Sonrasında Merkez Yürütme Kurulu toplandı. AK Parti'nin A takımı o. Başbakanın başkanlığında toplanıyor. O toplantıda da Başbakanın istifa sinyali verdiğini biliyorduk zaten. İşte bugünkü görüşme onun için önemliydi. 19'a doğru başladı. 100 dakika sürdü, 1 saat 40 dakika sürdü ve Başbakanla Cumhurbaşkanı özellikle de bundan sonraki süreci konuştu. Aslında bugüne kadar gelinen noktada hem Cumhurbaşkanlığı hem Başbakanlıkta bazı rahatsızlıklar olduğunu biliyorduk. İki kanatta da artık Bu gelinen noktada bu iş böyle gitmez noktasına gelindiği de ifade ediliyordu. İki taraftan edindiğimiz bilgiler bu şekildeydi ve bugün artık kongre kararı alındığı belirtiliyor bu görüşmede.
Aysun bir araya...
Peki bu kongre nasıl olacak? Önümüzdeki süreçte bir ay içinde böyle bir kongrenin yapılmasını bekliyoruz.
Aysun duyabiliyor musun beni? Ha tamam, araya gireceğim, bir şey soracağım.
Duyuyorum Balçık.
Demin dedin ki en başında aslında önemli bir bilgiyi verdin. Duyduklarımıza göre Davutoğlu görevi bıraktı. Yani istifa mı etti Aysun bugün Davutoğlu? Biraz onu anlatalım. Geri kalanların hepsini bugün zaten detaylıca verdik. Yani bugün masaya istifasını mı koydu Davutoğlu? Yoksa MYK'da git konuş mu dendi? Yani nedir kulis bilgisi sana yansıyan?
Aslında zaten Davutoğlu'nun görevi bırakacağına dair bilgilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gittiği ifade ediliyordu. Bugün de yine Davutoğlu'nun görevi bırakmak istediği görüşünü dile getirdiği de belirtiyor. Net bir şekilde istifa diyebilir miyiz? Henüz yazılı bir şekilde, resmi bir şekilde hayata geçmediği için diyebileceğimizi düşünmüyorum. Ama yarın Başbakan Ahmet Davutoğlu MYK'yı toplayacak. Sonrasında muhtemelen bu kararını açıklayacak ve MKYK süreci de olacak. Merkez Karar Yönetim Kurulu bir kongre kararı da alınması gerekiyor. İşte o kongre süreci olana kadar Davutoğlu'nun görevde kalmasını bekliyoruz ama aslında burada kritik nokta şu. Bu kongrede Davutoğlu tekrar aday olacak mı? Davutoğlu bıraktı kısmı bu açıdan önemli. Bu soruya yanıt aranırken önemli. Davutoğlu tekrar aday olmayacak. Bizim edindiğimiz bilgiler bu şekilde. Bunun için zaten Davutoğlu'nun bıraktığını söyleyebiliyoruz. 21 aylık bir görev süresiydi. Başbakan Ahmet Davutoğlu 21 aydır görevde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aslında daha önceki dönemde de en yakın isimlerden biriydi. Ama bu görev süresi içinde bazı rahatsızlıklar olduğu ifade ediliyordu ve bugünkü görüşmelerde de Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında bu konuların konuşulduğu, tüm boyutlarıyla konuşulduğu, rahatsızlıkların iletildiği ve bundan sonraki süreçte de bu krizin aşılamayacağı noktasına gelindiği de ifade ediliyor ve bunun içinde bir kongre kararı alındığı belirtiliyor. Şimdi yarın MYK toplanacak, sonrasında Başbakan açıklama yapacak, sonrasında bir Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısı yapılabilir. Çünkü kongrenin toplanması buna bağlı. Aslında MKYK ile de oluyor, delegelerin imzasıyla da oluyor. Ama MKYK'nın toplantısı yeterli görülebilir şu noktada. MKYK da toplanabilir. Sonrasında da bir kongre kararı alınabilir.
Evet.
Ve AK Partili kurmaylar şunu söylüyorlar: en fazla bir ay içinde bu kongre toplanabilir ve AK Parti'de yeni bir isimle yola devam edilecek gibi görülüyor Balçık İlter.
Peki. Aysun Torun, teşekkür ediyorum. Aktardığın çok önemli kulis bilgileri için. Ufuk Uras, şöyle soracağım. Yani hakikaten çok önemli bilgileri aktardı. Şöyle ki Davutoğlu bırakıyor dedi. Ama o bırakıyoru yani MYK'da tekrar aday olmayacak. Yani bir güven oylaması ya da ben kendimi güçlendirerek çıkıyorum demeyecek. Ne düşünüyorsunuz? Tablo değişti.
Valla ben değişik kanaat.
İşin böyle Cumhurbaşkanı'nın işte yumruğu vurdu.
Davutoğlu'nu indirdi, yoluna devam ediyor diye düşünmüyorum. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Siyasette bir defa çatlak olduğu zaman bir daha vazo yapışmaz.
AK Parti'de kongre takvimi, onu da hatırlatalım şimdi son dakika. AK Parti Mayıs ayında kongreye gidiyor. Şimdi açıklama geldi.
Metehan Demir büyük bir partinin Mayıs ayında kongre için salon tuttuğunu yazmıştı bundan bir ay evvel.
Evet, AK Parti Mayıs ayında kongreye gidiyor. Hurşit Bey, ne demek bu? Sizin bu söyledikleriniz tamamen tersi mi demek?
Onu göreceğiz. Bilmiyorum. Eğer yani yarın...
Ben öyle algılıyorum.
O zaman Ekim ayında da erken seçim herkes beklesin. Buradan o çık.
Peki iki konuğumdan özür dileyerek bir araya gideyim sizi bölmemek adına. <laughs> Çok
Ben bunun Cumhurbaşkanı'nın aleyhine olacağını düşünüyorum.
yine de yani bu sonuçta neden onu da konuşalım izin verirseniz bir araya gideceğim.
Evet. Siyaseten sonunda aleyhine olur.
AK Parti'de kongre takvimi de açıklandı. Mayıs ayında kongreye gidecek AK Parti. Bütün bunları konuşacağız. Perde arkasını konuşacağız. Bizden ayrılmayın lütfen. Karşıt görüş devam ediyor, devam edeceğiz ama bir son dakika gelişmesi paylaştık az önce. AK Parti'de yarın MYK toplantısı yapılacak. Toplantı sonrası Başbakan Davutoğlu açıklama yapacak dedik ve bu arada kongre takvimi de yarınki toplantıda belirlenecekti ama Mayıs ayında kongre yapılacağı son dakika bilgisini de ekranlarınızda görüyorsunuz. Şimdi detaylar için Ankara'ya gideceğim. Haber müdürümüz Aysun Torun karşımda. Aysun, detaylar sende.
Evet, 100 dakikalık görüşmede aslında detaylı bir görüşme yapıldı. Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında her şey enine boyuna konuşuldu. Toplantı sonrasında Cumhurbaşkanlığı haftalık olağan görüşme dedi. Bir açıklama olmayacak dedi. Ancak bizim edindiğimiz bilgiler Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun bu görevi bıraktığı yönünde ve AK Parti'de bir kongre kararı alındığı yönünde. AK Parti'nin bir ay içinde kongreye gitmesini bekliyoruz. Bundan sonraki süreçte zaten bir süredir konuşuluyordu. Son olarak Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında Genel Başkan'ın teşkilat
Değilim. Çünkü birinci turda bana söz vermeyerek öngörülerimin nasıl doğru
Davranışlarıyla örnek bir kişi ve üstüne aldığı her görevi açıkçası canını dişine takarak gerçekleştirdi. Bir kere Davutoğlu kalacaksa da gidecekse de kendisine bir Türk vatandaşı olarak teşekkür etmek hepimizin borcu. Sanırım Cumhurbaşkanı Erdoğan da eğer bundan sonra Davutoğlu'ndan yolları ayrılacaksa bile ona mutlaka teşekkür etmiştir. İleride eğer öyle bir şey olacaksa Cumhurbaşkanı ona gene teşekkür edecektir. Yani Davutoğlu ihmal edilmemesi gereken önemli bir kişi. Bunu bir kere vurgulayalım.
Evet, Ankara kulislerinden bilgiler yağıyor. Kongrenin Mayıs sonunda olabileceği yolunda bilgiler var. Takvim yarın belirlenecek. Evet.
Yani bu kongrede mutlaka yani MYK'da alınan karar MKYK'da da onaylandıktan sonra o kongre Mayıs'ta yapılacaksa yapılır.
Evet.
Yani MHP'de gördüğümüz kongre tartışmaların AK Parti olması mümkün değil. Mümkün değil. Ondan yani belli ki bugün Beştepe'deki Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında görüşmede bu kriz Galiba olumsuz sonuçlanmak üzere bir çizgiye bağlandı. Yoksa niye kongre toplansın durup dururken? Yani demek ki daha önce genel başkanın yetkilerinin elinden alındığı o MKYK yapısının değişikliği ciddi bir işaretmiş.
Evet.
Siyaset böyle.
Şimdi siz soruyordunuz kimin yetkisi nedir?
Teşekkür ederim.
Yani 70.
Şimdi
maddeye göre, tüzüğe göre ya 5'te 1 oy ya da MKYK kararı veya genel başkanın çağrısı
evet. Evet, onun bir yani seyircilerimiz nezdinde de bir aydınlığa kavuşması iyi oldu. Yani MYK ve MKYK arasındaki ilişki kim ne etkili. Şimdi burada krizden söz etmek için uzmanlık alanlarımızdan hasbelkader biri de kriz iletişimi yönetimi olduğu için ifade etmeye çalışalım.
ve yönetimi
Krizden söz etmek için hasara bakılır. Ortada bir hasar varsa krizden söz edilir. Yani hasar yoksa krizden söz edilmez.
acaba olmayacak mı?
Şimdi bakalım.
Evet, yani bir de o var, merak edilen bunun izi.
Şimdi bir de şunu söyleyelim. Çok güzel ifade ettiler Sayın Barlas. Müneccimlik yapmak için ne yapmak lazım? Geçmişe bakmak lazım. Yani harikalar yaratmış olan bir Sağlık Bakanı vardı.
Recep Akdağ.
Hı.
Recep Akdağ. Dünya literatürüne geçmiş, büyük başarılara imza atmış. Türkiye'de sağlık sektörünün karakterini değiştirmiş.
AK Parti'ye oy getiren en önemli işlerden birini yapmış isim olarak.
3,5 milyon oyu var deniyordu falan. Değil mi?
Hı hı.
Bir o. İkinci örnek vereceğim örnek yani efendim?
Milli Eğitim Bakanı mı? Milli Eğitim Bakanı mı? Ömer Bey.
Evet, Bülent Arınç ondan sonra.
Ha, Bülent Arınç.
Yani Ali Babacan. Yani Ali Babacan uluslararası arenada isim yapmış. İşte aman o giderse perişan olur Türkiye falan. Şimdi bu gördüğünüz gibi bunların hiçbiri bir AK Parti ve Türkiye içinde bir krize neden olmadı. Benim şahsi kanaatim, hani Amerikalılar bu tür durumlarda hemen meşhur o deyişlerine başvururlar, with all respect diye. Yani bütün saygımla şunu ifade edeyim ki tabii ki üzülürüm Ahmet Davutoğlu'nun görevi bırakmasından. Zaten AK Parti kültüründe de göreve talep olunmaz. Görev kabul edilir. Görev talep edilmez. O yüzden onların kültür ve değerlerinde, AK Parti kültür ve değerinde eğer zaten lider üst akıl veya ne diyorsanız